Doğan Canlı Yayında.
Türkçe Müziğin Keyfi Radyo Viva'dan itibariyle Doğan Canlı Yayında günlerden cuma hafta sonuna ilerlerken enerjimiz gayet yerinde, keyifler de yerindeyse ben buradayım, sen de yerindeysen haydi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi az önce dedim ya güzel bir olaya tanıklık edeceğiz diye, bana önceki gün Samet bir mesaj yolladı. Doğancan benim bir planım var, lütfen bana yardım eder misin diye, ben de iletişim numaralarını aldım falan filan. Şimdi o organizasyona başlıyoruz. Samet günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Çok heyecanlısın değil mi? Otur aman bayılıp düşme bir yere.
<laughs> Evet, heyecanlıyım biraz.
Şimdi ne yapacağımızı sen anlat istersen ve detaylardan da bahset bize.
Detaylardan bahsedeyim.
Evet.
Benim bir kız arkadaşım var. Yaklaşık 10 aydır beraber oldum.
Çok olmamış be. Evet.
Bugün ona bir evlenme teklifi etmeyi planlıyorum.
Ay çok heyecanlı. <laughs> Tamam. Bana bak, eğer ilk çocuğunuzun adı Doğancan olmazsa bozarım bu oyunu.
Tamam.
Kız da olursa ama, tamam mı? Söz ver.
Ama kıza Doğancan konulmaz ki.
Bana ne be? Şu anda binlerce insan seni dinliyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kız arkadaşına benden bahsediyordun ama beni hiç dinlemedi değil mi daha öncesinde?
Evet, hiç dinlemedi ama ismini söylersen tanır.
Tamam. O zaman şimdi kızın tabii dünyadan haberi yok. Numarası bende var.
Evet.
Şöyle bir şey yapacağım. Tamam ben nasıl ben bunu atladım. Dur, canlı yayında bağlamam gerekiyor onu. Şöyle yapalım.
Evet.
Tamam bekle. Sen nerede? İstanbul'da yaşıyorsun değil mi?
Evet, İstanbul Ümraniye'deyim.
Numarayı çeviriyorum dur. Tamam şimdi sen sessizce bekle. Yetkilisin sen. Zamanı geldiği zaman konuşacaksın, tamam mı? Bir oyun yapacağım şimdi.
Tamam.
Bekle. Ay çok heyecanlı.
Alo.
Nur Hanım günaydın.
Yanlış numarayı aradınız.
Pardon. Samet hangi numara bu değil mi?
O numara?
Bir dakika dur bir daha. <laughs> Allah seni kahretmesin, rezil oldum. Yanlış kadına teklif edeceğim neredeyse, dur. Bir daha arıyorum.
Hayır hayır, o.
Nur, o dedin yanlış numara dedi.
Şeyma Nur.
Bilmiyor ama ikinci adının Nur olduğunu.
Nur olarak pek çağrılmıyor ya, o yüzden olabilir.
Tanıdın değil mi sesinden, oydu.
Evet evet.
Tamam dur bekle bir daha arıyorum. Hemen öyle çevir, tamam. Şeyma Nur'du değil mi?
Evet.
Bekle sen. Evet.
Efendim?
Nur dedim ama Şeyma Nur'du galiba isminiz değil mi?
Evet, buyurun benim.
Nur'u hatırlamıyor musunuz? Neden hemen kapattınız? Şey olmadı, öyle bir sıkıntı oldu galiba.
Nur'u çok kullanmıyorum.
Evet, anladım.
Şeyma Nur.
Ben Doğancan, Radyo Viva'dan arıyorum sizi. Samet Bey bize ulaştı. Bir hediye kazandınız bizden, bir buzdolabı. O da size yönlendirdi. Size yollayacağız biz. Uygunsanız şimdi yetkili arkadaşımız adresi almak için size bağlayacağım. Uygun musunuz acaba?
Buzdolabı mı?
Evet, buzdolabı kazandınız bizden.
<laughs> İyi misiniz?
İhtiyacınız olduğunu söyledi. Eğer hani şey değilse başka bir dinleyicimize yönlendireceğim ben hediyeyi.
İhtiyaç ayrı konu da adres olarak hangi adresi vermemi istermiş kendileri?
Bekleyin, ben şimdi şey yapacağım. Yetkili arkadaşı bağlıyorum. Çok ufak bekletiyorum sizi, bir saniye.
Tabii.
Bir bekleme müziği şuradan şey yapalım.
Şeyma, ben Samet.
Yetkili arkadaş, sesin gelmiyor. Ha, bir daha şey yap.
Şeyma,
<laughs> Efendim?
ben Samet. Nasılsın?
Gerçek misin şu anda?
Gerçeğim. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ay ben de.
Teşekkür ederim. Sana bir şey söylemek istiyorum. Vaktin varsa.
Tabii, dinliyorum.
Ölümsüzlüğün beyaz rengini yüreğimle uzatıyorum. Belki bir çılgın rüzgar diyorum. Esiverir doğudan bir sabah uyandığımda. Hadi bana seni seviyorum de. Üzülmesin pencereme gelen bir akşam. İnan iki kelime arasına saklanmış efsanelerden bahsetmiyorum ben sana. Bir ekmeği bölüşmeyi teklif ediyorum. Kırıntılarını martılara paylaşmayı, her sabah demli bir çay içmeyi istiyorum.
Ay ağlayacağım ben.
İnan iki kelime arasına gizlenmiş efsanelerden bahsetmiyorum ben sana. Akşamları yorgun argın uyumayı, sabahları gözlerine baktığımda hayal kurmayı istiyorum. Her geldiğimde kapımı açacak birisinin olmasını istiyorum. Alnımdan akan terin sebebi olmanı istiyorum.
Ya hadi be.
Ben sana zamanı geldiğinde birbirimizin gözlerine bakarak ölmeyi teklif ediyorum. İnan iki kelime arasına saklanmış efsanelerden bahsetmiyorum ben sana. Ben sana benimle evlenir misin diyorum. Benimle evlenir misin Şeyma?
Evet.
Teşekkür ederim.
Şeyma kız, ağlıyor musun?
Evet.
Vallahi mı? Çok mu ağlıyorsun, az mı ağlıyorsun? Samet ya o kadar uzattın ki şiiri, ben amaçtan sapacaksın diye çok borç para istemeye doğru gidiyordu çünkü neredeyse. Ama hakikaten bu ana biz de tanıklık ettik, çok güzel oldu. Ama buzdolabı falan yok, veremem öyle bir şey. Onu da baştan söyleyeyim, sonra vay efendim söz verdin adresi vereyim falan, hemen öyle bağlamayalım oraya. Arkadaşlar mutluluklar diliyorum. İnşallah güzel günleriniz olur. Biz de bu ana tanıklık ettiğimiz için gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi. Sağ olun. Hadi kapatayım da özelden siz konuşun.
Çok teşekkür ederiz.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Ben de seni çok seviyorum.
Ay, <laughs> çok mutlular, çok mutlular.
Doğan Canlı Yayında.